Merhaba gençler. Bu derste ters fonksiyon yardımıyla işlemler. Bununla ilgili bir nolu testimiz. İlk sorumuz f 3x eksi 2 eşit 9x artı 4 olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Fonksiyonumuzun içinde bulunan şu ifadeyi x'e benzetmeye çalışacağım. Bakın 3x eksi 2'yi x'e benzetebilmek adına tabii ki 3x eksi 2'nin aslında tersini yazmam gerekecek ama size biraz daha pratik bir yol göstereyim. Burada x'i yalnız bırakmaya çalışın. Bakın ne olacak? 3x eksi 2 öbür tarafa gidince x artı 2 olacak. 3'ü diğer tarafa bölü olarak attığınızda x artı 2 bölü 3 olacak. 3x eksi 2'nin tersi zaten x artı 2 bölü 3. Kolaylıkla bu işlemi yapabilirsiniz. Hani kısa yol, ezbere bir şeyler aklınızda tutmanıza gerek olmadan buradaki ifadeyi neye benzetiyorsanız buradaki x'i yalnız bırakırsanız diğer tarafta kalan ifadeyi x'in yerine yazdığınızda tabii ki fonksiyonda eşitliğin sağ tarafında da yazdığınızda sizden istenen değer bulunacak. Zaten fx'i bulmak istiyoruz. O zaman fx bakın ne olacak? Burada x yerine x artı 2 bölü 3 yazdığım zaman zaten x kalacaktır. Peki bu tarafta ise 9 çarpı x artı 2 bölü 3 artı 4. Burada sadeleştirmelerimiz var. 3 ile 9 sadeleştiğinde burası 3 kalacak. O halde fx eşit. 3'ü içeriye dağıtırsam, içeri dediğimiz tabii ki şurasını bir parantez gibi düşüneceksiniz. 3x artı 6 artı 4. O da 3x artı 10 olacaktır. Bizden istenen fx değeri. Cevabımız E şıkkıdır. İkinci sorumuzda f x eksi 1 bölü x artı 3 eşit 2x artı 6 bölü x eksi 1 olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yine x eksi 1 bölü x artı 3'ü x'e benzetmeye çalışacağım ama burada x'i yalnız bırakıp da x cinsinden çekmek biraz daha uğraştıracaktır. Eşitliğin sağ tarafına bir bakalım. Yukarıya iki parantezini alsam, iki parantezinde burası x artı 3 bölü aşağısı x eksi 1 olacak. Yani şuradaki fonksiyonumuz aslında f x eksi 1 bölü x artı 3 ifadesi. Bakın şu hale gelecek. 2 çarpı x artı 3 bölü x eksi 1 şekline gelecek. Buradaki ifademiz x'e benzeteceksem buradaki ifademiz de o zaman 1 bölü x olacaktır. Çünkü x eksi 1, x artı 3, x artı 3, x eksi 1. Bakın pay ve paydalar yer değişmiş. Demek ki bu bunun çarpma işlemine göre tersine eşit. Yani 1 bölülüsü. O halde artık bu ifadenin yerine x yazacak olursam fx eşittir. Bu ifadenin yerine de 1 bölü x yazmam lazım. Yani 2 çarpı 1 bölü x olacaktır. O da 2 bölü x'e eşittir ki cevabımız B şıkkı olacaktır.
Üçüncü sorumuzda fx eşit x artı 4 ve g bileşke fx eşit 3x artı 7 olduğuna göre gx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Şurada g altında fx eşittir 3x artı 7 idi. Şu bileşke fonksiyonunu böyle yazabiliyorduk. Peki fx neye eşitmiş? X artı 4'e. Artık burada fx gördüğüm yere x artı 4 yazsam. Bakın g altında x artı 4 eşittir 3x artı 7'ye. Şimdi yapacağım işlem gx'i bulmak adına buradaki x artı 4'ü neye benzeteceğim? X'e benzeteceğim. Peki buradaki 4'ü diğer tarafa atarsanız sol tarafta x yalnız kaldı. Bakın burası x eksi 4 oldu. Demek ki fonksiyonda, bu fonksiyonda x'i nerede görüyorsam onun yerine x eksi 4 yazmam gerekiyor. Burada x yerine x eksi 4 yazınca zaten 4'ler gidecek, gx kalacak. Ama mühim olan sağ tarafı bulmamız. O zaman şuradaki x gördüğüm yere bunu yazacağım. 3 çarpı x eksi 4 artı 7. 3'ü içeriye dağıtıyorum. 3x eksi 12 oluyor. Artı 7. Buradan da 3x eksi 5 çıkacak değil mi? Gx fonksiyonumuz bizden istenen. 3x eksi 5 de E şıkkı olacak. Dördüncü soruda g 1 eksi x eşit x artı 1, f bileşke gx eşittir 9 eksi 4x olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Buradan gx'i bir bulsak, işimi bir kolaylaştırsam ne olacaktır? 1 eksi x yerine x dönüşümünü yapacaksam eksi x ne olacaktır? X eksi 1'e, x ise eksi x artı 1'e, yani 1 eksi x'e dönüşecektir. Demek ki buradaki 1 eksi x'in tersi de gene 1 eksi x'miş. O halde g x eşittir. X gördüğüm yere artık 1 eksi x'i yazıyorum. 1 eksi x artı 1. Buradan da gx'imiz ne çıkıyor? 2 eksi x çıkıyor. Şimdi gx'i buldum. Bu bir kenarda dursun. Bana bir de şu eşitlik verilmiş. O eşitlik dediği şu: f altında gx eşitmiş 9 eksi 4x'e. Şimdi gx biliniyor aslında. Neydi? 2 eksi x'ti. Yani ben burada gx yerine şunu yazacağım. 2 eksi x yazacağım. 9 eksi 4x sağ tarafı aynen yazıyorum. Şimdi bunu neye benzetmem lazım? X'e benzetmem lazım. Yani 2 eksi x'e x'e dönüştürmem gerekiyor. Burada x'i yalnız bırakacağım. Hadi şimdi eksi x, 2 öbür tarafa gitti. X eksi 2 oldu. Eksiyi de diğer tarafa bölü olarak attım. X ne olacaktır? Eksi x artı 2 ya da 2 eksi x olacaktır. 2 eksi x'in de gene tersi 2 eksi x. O halde artık fx eşittir diyorum. Burada x gördüğüm yere bunu yazıyorum. Çünkü burada 2 eksi x'in yerine x gördüğüm yere 2 eksi x yazınca zaten burası x oluyordu. Yani fx'e dönüştü. Burada da 9 eksi 4 çarpı 2 eksi x yazıyorum. Burada x gördüğüm yere.
Parantezi dağıtalım. Şu eksi 4'ü içeriye dağıtıyorum. Dikkat. 9 eksi 8, eksi ile eksinin çarpımı artı artı 4x oldu. Buradan da 9'dan 8 çıktı. 1 kaldı. Artı 4x ya da başka bir deyişle 4x artı 1 oldu. Ne bulduk? Fx'i bulduk. Soruda bizden fx'i istiyordu. 4x artı 1 de cevabımız D şıkkı olacak. Geçtik 5. soruya. F üssü eksi 1 bileşke G bileşke H üssü eksi 1 bunun komple tersi. Bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi bir fonksiyonun hatırlayın tersinin tersi o fonksiyona eşitti. Veya f bileşke g'nin tersini aldığımız zaman bu g'nin tersi bileşke f'in tersi olarak yazılıyordu. Peki 3 taneli aldığımız zaman o halde hani şöyle düşünün, f bileşke g bileşke h'ın tersini almak istersem şöyle yazacağım. H eksi 1 bileşke g eksi 1 bileşke f eksi 1 yazmam lazım. Peki bunun da tersini aldığımız zaman bakın ifade şöyle olacak. Bunu başa yazacağım. H'ın tersinin tersi h, bileşke daha sonra g'nin tersi, bileşke f'in tersinin tersi de f olacak. Ha, demek ki h bileşke g'nin tersi bileşke f. O da B şıkkı olacak. Altıncı sorumuz f x eksi 1 eşit 4x eksi 2, g x artı 1 eşit 1 eksi x olduğuna göre g bileşke fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisine eşittir diye soruyor. Şimdi ben şuradan fx'i bulmaya çalışacağım. Yani x eksi 1'e x'e benzeteceğim. Yani x eksi 1 diğer tarafa artı olarak geçerse x gördüğüm yere x artı 1 yazıyorum burada. Demek ki burası fx oluyor. Eşittir. Burada da yine x gördüğüm yere x artı 1 yazarsam 4 çarpı x artı 1 eksi 2. Hadi buradan fx'e artık ulaşacağız. 4'ü içeriye dağıtıyorum. 4x artı 4 bir de eksi 2. Yani buradan 4x artı 2 çıkıyor. Neyi bulduk? Fx'i bulduk. Ona göre dikkat. Fx eşit 4x artı 2. Bu bir kenarda dursun. Şimdi benden istediği şu. G bileşke fx. Peki buradan gx'i de bulabilirim. G x artı 1 eşittir 1 eksi x'te. X artı 1'e x'e benzetmek istersem x yerine x eksi 1 yazmam lazım. O halde burada da gx eşittir şöyle olacak. 1 eksi x gördüğüm yere de x eksi 1 yazacak olursam gx'i bulurum. 1 eksi x artı 1'den gx'imiz de 2 eksi x çıkar. Şimdi gx'i de buldum, fx'i de biliyorum. Benden istediği g altında fx. G altında fx'i soruyor benden. Yani şimdi g'yi yazdım. Fx yerine 4x artı 2 yazacağım. 4x artı 2.
Peki gx'i bildiğim için bu gx fonksiyonu 2 eksi x'e eşitti. Demek ki x gördüğüm yere 4x artı 2'yi yazarsam bunu bulurum. Nerede yazacağım? Burada yazacağım. X gördüğüm yere 4x artı 2 yazacağım. O halde 2 eksi 4x artı 2 diyorum. Tabii ki şu eksi parantezin içine açıldığı zaman eksi 4x eksi 2 olacak. 2'ler gitti. O zaman eksi 4x kaldı. Demek ki benden istenen de A şıkkıymış. Geçtik 7'ye. G üssü eksi 1x eşit x eksi 3. G bileşke f üssü eksi 1'in komple tersi x eşit 3x olduğuna göre f eksi 1 kaçtır diye soruyor. G bileşke f üssü eksi 1'in tersi. Ben bunu şöyle yazabilirim. F bileşke g üssü eksi 1 x diye yazabilirim. Öyle değil mi? Peki bu aynı zamanda neye eşitmiş? 3x'e eşitmiş. Şu eksi 1'i parantezin içine aldığım zaman ne oldu? Ters çevrildi. Bir de terslerini aldık. Yani f üssü eksi 1 başa f olarak geldi. G ise sona g üssü eksi 1 olarak geldi. Şimdi bizden istediği, daha doğrusu bize verdiği bu. Bu şu anlama geliyor. F altında g eksi 1 x eşittir 3x'miş. Peki ben g eksi 1 yani g üssü eksi 1 x'i biliyorum aslında. X eksi 3 yani bunun yerine x eksi 3 yazabilirim. Yazarsam x eksi 3'ü bakın şöyle bir şey çıktı karşıma. Artık buradan istersem fx'i de bulurum, istersem f eksi 1'i de bulurum. F eksi 1'i bulmak için bunu eksi 1 yapan değere ulaşmam lazım. Yani x eksi 3'ü eksi 1 yapan değer için x'i ne almam gerekecek? Eksi 3'ü öbür tarafa artı olarak atarsam bakın x'i artı 2 almam lazım. Demek ki bu fonksiyonda x yerine 2 alırsam bakın 2 eksi 3 eşittir 3 çarpı 2'den f eksi 1 eşittir 6 çıkar. Zaten benden istediği de oydu. Cevabımız D şıkkı olacak. 8. soru f eksi 1 5 2'ye eşit. G eksi 2 5'e eşit olduğuna göre g üssü eksi 1 f2 kaçtır diye soruyor. Şimdi şunları f üssü eksi 1 5 2'ye eşitse hemen şöyle yazabilirim. F2 eşittir 5 diyebilirim. Bakın tersi 5'teki tanımlı olan görüntüsü 2 ise o zaman fonksiyonun 2'deki görüntüsü 5 olacaktır. Tam tersi olacaktır. Bunun ise tersini aldığım zaman g üssü eksi 1 5 eşittir eksi 2 olacaktır. Dikkat, bu g eksi 2 5'e eşitti. O zaman g eksi 1 5 eksi 2'ye eşit olacaktır. Şimdi soruya geldik. G eksi 1 f2 diyor. F2 kaç? 5. Ha, benden bunu istiyor. Bunu da biliyorum zaten. O da eksi 2. Cevabımız bakın doğrudan çıktı. Eksi 2'ymiş yani B şıkkı.
9. soru. F eksi 3 2'ye ve g üssü eksi 1 4 de eksi 3'e eşit olduğuna göre f bileşke g üssü eksi 1'in tersinin iki noktasındaki görüntüsü kaçtır diye soruyor. Şimdi neler diyebiliriz? F eksi 3 2'ye eşit ise f eksi 1 2 eşittir eksi 3 diyebilirim. Aynı mantıkla g eksi 1 4 eşittir eksi 3 ise g eksi 3 eşittir 4 diyebilirim. Bunlar bir kenarda dursun. Şimdi soruya bakalım. Bakın soru şu eksi 1'i içeriye dağıtınca şöyle olacak bu. G bileşke f eksi 1 2'ye dönüşecek. Benden bunu istiyor. Bu da şu demektir. G altında f üssü eksi 1 2 kaçtır diyor. Bunu soruyor. Şimdi f üssü eksi 1 2'yi bulmuştum. Bu eksi 3. Bakın burası eksi 3. Hadi yazalım. G eksi 3'ü soruyor yani. Peki g eksi 3'ü de az önce bulmuştum. O da 4. Bulduk. Cevabımız A şıkkı. 10. soru. Fx 6x eksi 2'ye eşit. Gx artı 2 de 4x eksi 5'e eşit olduğuna göre f üssü eksi 1 bileşke g üssü eksi 1 3 kaça eşittir diye soruyor. Şimdi buradan şöyle desem g üssü eksi 1 4x eksi 5 eşittir x artı 2 diyebilirim. Bunu kullanabilirim. Buradan da f üssü eksi 1 6x eksi 2 eşittir x diyebilirim. Mesela bunu da kullanabilirim. Bakalım şimdi soru ne diyordu? F üssü eksi 1 bileşke g üssü eksi 1 3. Yani f üssü eksi 1 altında g eksi 1 3 neye eşittir diye soruyor. Bunu soruyor. Dikkat. Şimdi buradan ben g üssü eksi 1 3'ü bulabilirim. Bakın şuna 3 diyecek olursam yani 4x eksi 5'i 3 yapan değeri bulacağım. X'i bulacağım. Yani 4x ne olacaktır? Eksi 5'i diğer tarafa attım. 8 oldu. X 4'ü diğer tarafa bölü olarak attım. 2 oldu. Demek ki bu fonksiyonda x yerine 2 yazarsam bulacağım. O zaman g eksi 1 3 eşittir. Bakın 2 yazınca 2 artı 2'den 4 çıktı. Ha, demek ki bura 4'müş. Çok güzel. O zaman f üssü eksi 1 4'ü soruyor benden. Şimdi geldik buraya. Bakın şu ifadeyi yeniden yazıyorum. F üssü eksi 1 6x eksi 2 eşitmiş x'e. Bunu 4 yapan x değerine ulaşacağım. 6x eksi 2'ye 4 yapan x değeri. Yani 6x eksi 2 öbür tarafa gitti. Burası 4 artı 2'den 6 oldu. Her tarafı 6'ya böldüm. Demek ki x gördüğüm yere 1 yazarsam burada çıkacak. F üssü eksi 1. Buraya 1 yazınca ne çıktı? 4 çıktı. Buraya da 1 yazarsam x yerine o zaman bulduk. Bizden istenen sonuç 1'miş. Yani D şıkkı.
11. soru fx 4x eksi 3'e eşit. Gx de 1 eksi 5x'e eşit olduğuna göre f bileşke g'nin tersinin 21'deki görüntüsü kaçtır diye soruyor. Neler diyebiliriz? F bileşke g'yi bulalım. İsterseniz terslere girmeyelim. F bileşke gx'i bir bulalım. Bu ne anlama gelecek? F altında gx demektir. Peki f altında gx'imiz 1 eksi 5x'ti. F fonksiyonumuz da 4x eksi 3'tü. Bu fonksiyonda x gördüğüm yere 1 eksi 5x yazarsam bunu bulacağız. Hadi yazalım. 4 çarpı 1 eksi 5x eksi 3. 4'ü de içeriye dağıtıyorum. 4 eksi 20x eksi 3. Buradan da 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı. 1 eksi 20x çıktı. Bu neymiş? F bileşke gx'miş. Peki bunun tersini bulsak f bileşke g'nin tersi. Bu fonksiyonun tersini bulacaksınız. Yani 1 eksi 20x'in tersini bulacaksınız. Hadi buna y diyelim. Ya da isterseniz x'e dönüştürelim. O da olur. Fark etmez. Y deyip x'i çekelim. Ne olacak? Eksi 20x eşittir y eksi 1. X eşittir y eksi 1 bölü eksi 20. Ya da başka bir deyişle x eşittir 1 eksi y bölü 20. Yani bunun tersi ne olacaktır o zaman? Bu ifadenin tersi 1 eksi x bölü 20'ymiş. Demek ki bunun tersi 1 eksi x bölü 20. Peki 1 eksi x bölü 20'den neyi soruyordu? 21 değeri için soruyor. F bileşke G'nin 21'deki değerini soruyor. O zaman 1 eksi 21 bölü 20. 1'den 21 çıktı. Eksi 20 kaldı. Eksi 20 bölü 20'den de eksi 1 çıktı cevabımız. Değil mi? Cevap bakın E şıkkı. Evet. Geçtim 12'ye. Gx x artı 5. F bileşke g eksi 1'in eksi 1'i yani tersinin fonksiyonu 3x'e eşitse bizden f1'i soruyor. Ne yapalım? Şu eksi 1'i içeriye atsak bu şöyle olur. G bileşke f eksi 1 x eşittir 3x olur. Öyle değil mi? Bunu biliyorum. Peki başka ne diyebiliriz? Bu da şöyle yazılır. G altında f üssü eksi 1x eşit 3x diye yazılabilir. Çok güzel. Gx'i biliyordum. Gx fonksiyonunda x gördüğüm yere f eksi 1x yazarsam buraya da aynısını yazmam lazım. O zaman ne oldu şimdi? Buradaki fonksiyon yani f eksi 1x gx fonksiyonumuz neye eşitti? Daha doğrusu Şöyle diyelim. Yani şuradaki fonksiyonumuzda, gx fonksiyonumuzda şu ifadeye f eksi 1 diyecek olursam, bakın şurası f eksi 1x artı 5 olacaktır. Ama bu aynı zamanda da 3x'e eşitti. Yani f eksi 1x artı 5 aynı zamanda da 3x'e eşitse o zaman f üssü eksi 1x'i buldum. Yani 3x eksi 5 oldu. Çok güzel. O zaman f eksi 1x 3x eksi 5 ise fx'i söyleyebilirim. X'in x artı 5 bölü 3 olduğunu herhalde artık görüyorsunuz. Doğrudan. Değil mi? Bakın 3x eksi 5 buna y desek 3x eşittir y artı 5. X eşittir y artı 5 bölü 3. Dolayısıyla f üssü eksi 1 ne olacaktır? X artı 5 bölü 3 diyebiliyorduk zaten buna. Yani tersine doğrudan da yazabilirsiniz ama bu uzun yoldan da çözebilirsiniz. Peki fx'i biliyorum, f1'i soruyor. Hadi bulalım artık. X gördüğüm yere 1 yazacağım burada. 1 artı 5 bölü 3. 6 bölü 3 o da eşit 2. Cevabımız D şıkkı. 13. soru f bileşke g üssü eksi 1 2x eksi 7 eşit f 1 eksi 7x olduğuna göre g8'i soruyor. Şimdi bu şu demek aslında f altında g üssü eksi 1 2x eksi 7 demek bu. Bu da f altında 1 eksi 7x diye zaten yazılmıştı. Her ikisi de f fonksiyonunun altında şöyle fonksiyonlar olarak verilmiş. Bu şu anlama gelir. Bununla bu birbirine eşit olmalıdır. Yani g üssü eksi 1 2x eksi 7 1 eksi 7x olmalıdır zaten. Peki buradan da şu sonuca ulaşırım. G 1 eksi 7x 2x eksi 7 olmalıdır. Ben bunu buldum. Bunu 8 yapan, şunu 8 yapan değere ulaşacağım. Yani 1 eksi 7x'i 8 yapan değer için x değerini bulursam şurada yerine koyunca sonuç çıkacak. O zaman ne olacak şimdi? 1'i öbür tarafa attım. Eksi 7x ne oldu? 1 8'den çıkınca 7 kaldı. Eksi 7'ye böldüm. X ne olacak? 7 bölü eksi 7'den. Demek ki x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam olacak. Hadi yazdım. O zaman burası g8 oldu. X gördüğüm yere de eksi 1 yazarsam 2 çarpı eksi 1 eksi 7. Buradan da eksi 2 eksi 7'den eksi 9. Cevabımız B şıkkı. Geçtik 14'e. Gx artı 1 eşit g üssü eksi 1 x eksi 2 bölü 3 olduğuna göre g bileşke g eksi 3 değeri kaçtır der.
Buradaki eşitliğin her iki tarafına da soldan g ile bileşke uygularsak. Yani hem buna hem buna. Bakın şöyle olacak. G bileşke şuradaki fonksiyonumuz aslında gx artı 1 olacak. Şöyle yazayım. Hani şuradan g bileşkeyi uyguladık. Buradan da g bileşkeyi uyguladık. O zaman burası g bileşke g x artı 1 oldu. Burası g bileşke g eksi 1 x eksi 2 bölü 3 oldu. G bileşke g zaten benden onu istiyordu. Tamam, g bileşke g'yi istiyor. Burası x artı 1. Güzel. G ile g eksi 1'in bileşkesi birim fonksiyondur. Birim fonksiyon zaten içi neyse o olacağından hani i x eksi 2 bölü 3 gene x eksi 2 bölü 3'e eşitti. O zaman burası x eksi 2 bölü 3 olacak. Hani birim fonksiyon şöyle ix eşittir x'ti veya başka bir deyişle fx eşittir x'ti ya. Bunu unutmayın. Şuranın içi neyse burası da o olması gerekiyor. Burası birim fonksiyon olduğuna göre o zaman x eksi 2 bölü 3 burası kendisine eşit olacak. Peki g bileşke g x artı 1 eksi 3 olması için bunu eksi 3 yapan değer. X artı 1'i eksi 3 yapan değere bakacağım. Yani x'i eksi 4 yapan değere bakmam lazım burada. Artık bulduk. G bileşke g eksi 3 eşittir. Burayı eksi 4 alıyorum. Eksi 4 eksi 2 bölü 3. Eksi 6 bölü 3. O da eksi 2. Cevabım D şıkkı. Geçtik 15'e. F x eksi 3 eşit g üssü eksi 1 3x artı 2 olduğuna göre g bileşke f x fonksiyonu aşağıdakilerden hangisidir? Yine bu eşitlikte de her iki tarafa soldan g bileşke uygulayalım. Yani buraya da g bileşke uygulayalım. Çünkü g bileşke f'i soruyor ya. Bakın burası g bileşke f. Sol taraf x eksi 3 olacak. Sağ tarafta g bileşke g'nin tersi 3x artı 2 olacak. Burası birim fonksiyon. Ha, birim fonksiyon olduğuna göre yani burası 3x artı 2. Hemen yazdık bunu, artık ezbere söyleyebiliriz. Peki bu taraf g bileşke f x eksi 3. Benden neyi soruyor? G bileşke fx'i soruyor. Yani bunu x eksi 3'ü x'e dönüştüreceğim, değil mi? Şurayı x'e dönüştüreceğim. O zaman x ne oldu? Eksi 3 öbür tarafa gidince x artı 3'e dönüştü. Demek x gördüğüm yere x artı 3 yazacakmışım burada. Burası g bileşke f x'e dönüştü zaten. Burada da 3 çarpı x gördüğüm yere bunu yazıyorum. X artı 3'ü yazıyorum. Bir de artı 2'miz var. 3'ü içeriye dağıttım. 3x artı 9 bir de artı 2'miz var. Burası da 3x artı 11 oldu. Cevabımız da bakın D şıkkı.
Evet, hızlıca testin sonuna geldik. 16. sorudayız. G bileşke f üssü eksi 1 x eşit f üssü eksi 1 x artı 5 bölü 3 olduğuna göre bizden G2'yi soruyor. Bunu içeriye attığım zaman f bileşke g, f eksi 1 bileşke g eksi 1 olarak yazılır burası, öyle değil mi? Burası da f eksi 1 x artı 5 bölü 3'tü. Peki bunu şöyle yazsam, bakın altında yazabilirim şunu. G üssü eksi 1'e. Burayı da gene aynen yazıyorum. X artı 5 bölü 3. Bakın f eksi 1'ler, f eksi 1'ler aynı. Her iki tarafa soldan f uygulayabiliriz. Yani birim fonksiyona dönüşür. Dolayısıyla burası ve burası birbirine eşit olmak zorunda kalır. Tamam. Doğrudan yazalım aslında. Çok da uzatmayalım. G üssü eksi 1x eşittir x artı 5 bölü 3 diyebilirim. Peki bu fonksiyonda g üssü eksi 1x x artı 5 bölü 3 ise bunun tersini de bulabilirim ya da tersten de yazabilirim. Ne dersiniz? İsterseniz gx'i yazalım. Gx eşittir x artı 5 bölü 3'ün tersi 3x eksi 5. Hocam o nereden oldu derseniz hemen şöyle göstereyim. X artı 5 bölü 3'ü y'ye eşitlersek bakın x artı 5 eşittir 3y, x eşittir 3y eksi 5 olacak. Yani bu fonksiyonun tersi şu demektir. 3x eksi 5 demektir. Bakın bu fonksiyonun tersi. 3x eksi 5 bunun tersi. O halde gx'i buldum. Gx'i buldum ama g2'yi soruyor. O zaman x gördüğüm yere 2 yazacağım burada. G2 eşittir 3 çarpı 2 eksi 5. 6 eksi 5 o da eşit 1. Yani cevabım A şıkkı çıktı. Evet çocuklar, dersimizde ters fonksiyon yardımıyla yapılan işlemler vardı. 16 tane sorunun sonuna geldik. Bu ilk testimizde. Şimdi bir sonraki dersimizde yine ters fonksiyon yardımıyla işlemlerin iki nolu testini çözeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.